Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir çalışma ile karşınızdayım. Şöyle yakından bakalım fiyonklu güzel tokamıza. Çeşitli renklerde, çeşitli süslemelerle farklı e, kullanabilirsiniz. Farklı tasarımlar oluşturabilirsiniz. Farklı kombinler yapabilirsiniz. Şöyle farklı renklerde. Evet, bunun için gerekli olan malzemelerimizi kullanarak bu güzel e, fiyonklu tokayı hep birlikte örelim. Evet, şimdi gerekli malzemelerimizi sayarak yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Evet, şöyle altı santimetrelik çıt çıt tokaya ihtiyacımız olacak. Bir adet inci gerekecek. yedi numara tığ kullanıyorum yine. Şöyle. Evet, gerekli olan malzemeler bu kadar. Su yeşili olan e, ipimin markası Alize Cotton Gold. Beyaz olan ise e, Himagurumi, Himalaya'nın bir ipi, pamuklu. Siz evdeki iplerinizle değerlendirebilirsiniz. Evet, hazırsak hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle hemen beyaz ipimizi alıyoruz. Çıt çıt tokamızı şöyle açılan değil arka tarafından tığımızı geçirip farklı tekniklerle de başlayabilirsiniz. Ben böyle başlıyorum. Daha kolayıma gidiyor böyle. Bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanına bir sık iğne daha. Evet. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Evet, biraz daha görüntüyü yakınlaştırdık. Şöyle kalan ipimi öne doğru alıyorum ve sık iğne örmeye devam ediyorum. Daha önceki e, toka videolarımda da detaylı olarak bu ilk aşamayı anlatmıştım. Burada sayı soruluyor bazen. Dediğim gibi, daha önce de belirttiğim gibi e, tam bir sayı vermek söz konusu değil. Çünkü kullandığımız tığın kalınlığı, inceliği, ipin kalınlığı, inceliği bunu değiştiriyor. E, ortalama olarak yirmi iki yirmi üç tane ya da yirmi tane ipimizin kalınlığına göre buraya sık iğne örüyoruz. Burada maksat e, metal tokanın tamamının kapanması, kaplanması, alttan gözükmemesi yani. Onu saymanıza da gerek yok. Tamamen kapandığından emin oluncaya dek bu şekilde sık iğne ile örebilirsiniz.
Bakın şöyle gözükmüyor zaten metal tokamız. Bu şekilde kenarını öreceğiz. Şöyle içinden yürüttüğüm ipin fazlalığını kesmek istiyorum. Şimdi tokamı açtım. Örmeye devam ediyorum. Çok aşırı derecede gevşek ya da aşırı derecede sıkı olmasın. Zaten birkaç sefer ördükten sonra eliniz alışacaktır. Şu uç kısma doğru biraz daha fazla yapacağız. Sayıyı artıracağız yani şöyle. Şuradaki sivriliğin kapanıp gözükmemesi için. Evet, bu şekilde yine örmeye devam ediyorum. Bu sırayı da örelim. Evet, bu arada şöyle hafif küçük bir miktar yara bandını yapıştırdım. Çünkü burası çok yıpranıyor. Metal tokaya sürekli değdiği için elimiz zarar görebiliyor. Sizler de bunu böyle önleyebilirsiniz. Evet, şimdi ördükten sonra şöyle ilk başlangıç yaptığım yere geldim. Bir ilmek kaydırma yaptım. Bir tane sık iğne, tığımı ipimi aldım. Tek seferde çektim. Tekli trabzan, tekrar iki, üç ve dört. dört tane tekli trabzan yaptıktan sonra bir tane sık iğne, şuradaki ilk ilmeğe bir tane ilmek kaydırma yaptım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle hemen bir tane atlayıp onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma örüyorum, yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir ilmek atlıyoruz. Diğerine ilmek kaydırma. Bütün etrafını bu şekilde örüp gelelim. Evet, bu arada şu uç kısımlarda iki uçta bir ilmek atlayıp örmeyelim. Yani bunu kendiniz şöyle göz, gözleyerek karar verebilirsiniz. Hemen yanına ilmek atlamadan ördüm. Bakıyorum düzgün duruyorsa bu şekilde. Yoksa eğer herhangi bir sorun oluşmuyorsa yine ilmek atlayarak da örebilirsiniz.
Bu ayrın, bu ayrıntıyı da hemen sizle paylaşmış oldum. Burada ben ilmek atlamadan şu uç kısmını ördüm. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Evet, şimdi kurdalemizin minik şu öndeki parçasını öreceğiz. Bunun için hemen bir tane sıkılama zinciri çekiyorum. Onu saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane zincir çektikten sonra hemen bir değil ikinci zincire bir tane sık iğne. Tığımı ipimi alıyorum. Bir tekli trabzan. Tek seferde çektim. Tığımı ipimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe bir, iki seferde çektiğim ikili trabzan. Onun yanına yine ikili trabzan. Tığımı ipimi aldım. Bir tekli trabzan. Yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne. Onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma. Onun yanındakine bir tekli trabzan, ikili, ikili, bir tekli trabzan yapacağım. Yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne, onun yanındakine ise ilmek kaydırma yaptım. Evet, şimdi bir zincir çektim. Aynı yere bir ilmek kaydırma daha yapıyorum. Tığımı ipimi aldım. Hemen karşı tarafı da simetrik şekilde öreceğiz. Bir tane tekli trabzan. Şöyle bir tane ikili, bir tane ikili, yanındakine tekli. Şu ilmek kaydırma yapıyorum. Onun yanındakine de ilmek kaydırma, bir tane tekli. Şöyle yan yana iki tane ikili trabzan, Bir tane tekli örüyorum. İlmek kaydırma. Şöyle bir ilmek kaydırma daha, bir zincir çekip örgümü bitiriyorum. Şimdi hemen arkadaki parçayı öreceğiz. Bunun için zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Toplamda yirmi yedi adet zincir çekelim. Evet, toplamda yirmi yedi adet zincir çektikten sonra şöyle bir değil ikinci zincirime bir tane sık iğne örüyorum. Tığıma ipimi aldım. Onun yanındaki ilmeğe bir tane tekli trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi aldım ve peş peşe ikili trabzanlar öreceğiz. bir, iki, hepsini yan yana örüyoruz bu arada. üç, dört, beş, toplamda dokuz tane öreceğiz. Şimdi sekizinci ikili trabzanımı yaptım ve dokuzuncu ikili trabzanımı da örmüş oldum. Hemen bir tane tekli trabzan yapıyorum yan tarafa ve ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki. İki kere ilmek kaydırma yaptım peş peşe. Tığıma ipimi alıyorum. Bir tane tekli trabzan ve dokuz tane yine ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son olarak dokuz tane ikili trabzan örmüş oldum. Hemen onun yanındaki ilmeğime bir tane tekli trabzan, bir tane ilmek kaydırma yaptım Bir zincir çektim. Aynı yere bir ilmek kaydırma daha yapamadım. Şöyle çok katlı iplerle biraz tabii ki zor oluyor. Evet, şimdi karşı sırayı yine simetrik olarak örelim. İlk ilmeğimiz şöyle bir tekli trabzan. bir, iki, üç. Evet, simetrik şekilde örelim. Karşı sıramızı da dokuz tane tekli trabzan yaptıktan sonra hemen şöyle bakıyorum. Bir tane tekli trabzandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ikili trabzan, bir tane tekli trabzan ve ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen yanındakine de bir ilmek kaydırma. Aynı şekilde öreceğiz. Evet, dokuz tane ikili trabzanımızı ördükten sonra hemen bir tane tekli trabzan yapıyorum. İlmek kaydırma ve şuradan geçerek yine bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekerek örgümü bitirdim. İpimi birazcık uzun bırakacağım ve kestim. Şimdi örgümüzü hemen ters çevireceğiz. Hemen örgümüzü şöyle birleştirelim. Evet. Şöyle hafifçe çekiyorum. Küçük parçayı şuradan bir kere daha geçiş yapayım. Çekince açılmasın.
Küçük parçayı hemen şöyle ön kısma doğru koyuyorum. İpimle sarıyorum. Tabii ki ilk sarmada birazcık çektiriyorum ki şu görüntü oluşsun diye sarıyorum. Hemen incimizi takalım bu arada. Şöyle dilediğiniz kadar sarabilirsiniz ipinizi. Şu arkadan hemen. Evet, bu güzel fiyongumuz hazır. Hemen tokamızla birleştirme vakti. Hangi yöne doğru kullanılacaksa o yöne doğru yapıştıracağız. Şöyle önce bir göz kararı ayarlayalım. Silikon süreceğimiz yerleri belirlemek adına. Evet. Şöyle elimizle hafif bastırıp bu güzel fiyonklu ya da işte kurdelalı tokamızı da hazırlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle diğer modellerimizi de koyalım. Evet, bir sonraki güzel tasarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.